Selam arkadaşlar. Bugün 30 Nisan 2023. Umarım herkes iyidir. YouTube arkadaşlarım. İstanbul'da ne sıcak ne soğuk, tam bir ilkbahar havası var. Akşamları fakat serin oluyor. Yarın da 1 Mayıs. Bu konuma geçmeden önce bugünkü konuma lütfen kanalıma abone olup yorum, beğen, eleştiri yaparsanız çok seviniriz. YouTuber'lıkta bir senemizi yeni doldurduk. Türkiye'nin en yaşlı YouTuber olarak. Bugünkü konumuz dostlar, arkadaşlar, klima, ısıtma, soğutma. Her evde hemen hemen kasabalarda, köylerde klima artık mecburi, zaruri bir hale gelmiş. Buzdolabı, televizyon gibi bir alet olmuş. Ben 32 sene klimacılık yaptım arkadaşlar. 1978, 2009, 2009'da emekli olunca bu klima işi ağır olduğu için bu işi bıraktık. Fotoğraf, video, belgesel, amatörce gezmeye, dolaşmaya, daha insanlarla aktif olmaya istiyordum. O işe başladım. Arkadaşlar şimdi isterseniz şöyle klimanın bugün bakım temizliğinden bahsedelim. Başka programda da klima alırken nelere dikkat etmek lazım, nasıl hesaplanır? Üçüncü konuda da klima hakkında tarihiyle alakalı daha derin bir program yaparız. 3 program yapayım dedim. Şimdi klima duvar tipi, salon tipi, tavan tipi, yer tipi ve kanallı tipler olmak üzere. Artı büyük sistemler de var. Çiller grupları falan, onlara girmeyeyim. Evde daha çok evlerde duvar tipi kullanılıyor. İçeride bir ünite, dışarıda bir ünite. Üniteler bakır boruyla, elektrikte kabloyla sağlanıyor irtibatları. Bir de kumandası var. Bu klimalar arkadaşlar kanallar hariç hiçbir zaman dışarıdan taze hava alıp içeriye taze hava basmaz. Bunu herkes bilsin. İçerideki havayı döndürür, aynı havayı filtreden, evaporatörden geçirir, sana verir. Yani klimanın ön peteği, filtresi, emdiği, havanın döndüğü yer kirliyse sana o havayı verir. Sen de o havayı ciğerlerine solarsın. Çünkü klima açıkken hiç kimse cam açmaz, kapı açmaz. Otomatiğe geçmez, elektrik gider diye temiz hava almaz. Arada sırada camı açmak lazım. Kliman temiz olsa bile. Şimdi arkadaşlar klimanın kirli olduğunu düşünürsek bakteri, mikrop, her türlü orada biriken şeyi siz ciğerlerinize alıyorsunuz ve klima hastalıkları meydana geliyor. Bunu tıp tarafına girmiyorum ama ciğerlerde büyük sorunlar, nefes almakta sorunlar oluşturuyor. Klima bakımı bizim zamanımızda biz hiçbir zaman bugünkü gibi ilaçlarla, kimyasal ilaçlarla temizlemezdik. Kimyasal ilaç çünkü temizliyor, tamam parlatıyor, temizliyor olabilir ama siz klimayı daha sonra açtığınızda o bütün kimyasallar sizin ciğerinize gidiyor. Eğer kimyasalla bakım yaptırıyorsanız bile arkadaşlar en az 2 gün o klimayı açıp camları açık bırakıp siz orada odada bulunmamanız gerekir. O havayı ciğerinize almamanız gerekir. Biz benim zamanımda ben klimaları hiçbir kimyasal kullanmadım. Zaten kendimi düşünüyordum. Önce kimyasal solmak alacağım 3 lira vereceğim ileride 10 lira hastalıklara, ilaçlara bir de çektiğin eziyet caba. Ben klimayı ya yerinde temizlerdim çok para diyenlere. Böyle iç üniteyi naylon yapardım. Huni gibi. Tavana şeye gelmesin. Uğraşırdık tabii bantlar falan. Elektronik kartını sökerdik. Fan motorunu sarardık. Yıkama makineleri vardı bu araba yıkama ama bu basıncı düşük böyle 80 bar falan. Çok kuvvetli yakından basarsan petekleri ezer. Çok dikkatli yapardık. Altta blower vardı o havayı basan. Onun içine de mikrop dolardı. Ağır dönerdi zaten. Daha soğutmazdı. Ona da hafif basardık. Çünkü onun balansı bozulursa. Böyle kovaya dökerdik. Önce bir simsiyah su akardı, zift katran. Sonra daha böyle koyu gri. Ondan sonra tertemiz. Tertemiz su akana kadar. Müşteri de bunu görürdü, seyrederdi, maç seyreder gibi hoşuna giderdi. Temiz su akana kadar basardık. Dış üniteyi de yıkardık. Şimdi iç üniteyi temizlersin. Senin sağlığın açısından ama dış ünitede kirli olursa soğutma ısıtma yapmaz. Makine kendini devresini keser, korumaya geçer veya ucuz mallarda kompresörü yakarsın. Büyük maliyet çıkar. Yani ben iç temizlettim, dış benimle alakası yok demeyin. Hem dışı hem iç temizleteceksiniz. Sırf dışı temizletmek de olmaz. İç dış ikisi bakım olacak. Zamanı olan veya parası olan da benim götür kardeşim klimayı sök, atölyede dağıt, parça parça yıka, topla, temizle, getir derdi. O tabii maliyet iki misline çıkardı. Sökmek, takmak, götürmek, ele şey, araç, zaman. Klima bakımı çok çok mühim arkadaşlar. Hani müşterilerin çoğu şöyle söylerdi. Ya benim klimam soğutuyor ya, niye bakım yaptırayım? Buz gibi yapıyor veya çok ısıtıyor. Ya kardeşim ben sana ısıtıyor soğutuyor demedim ki. Ben diyorum ki sağlık açısından bu havayı soluyorsun. Sen klima çalışırken cam açmıyorsun. Klimadan gelen havayı soluyorsun. O ciğerlerine gider. Tabii şimdi <laughs> bir şey yapmaz. Bu ileriki dönemlerde belki 3 sene, 10 sene, 5 sene sonra orada lekeler, kalıntılar bırakır.
Öksürükler, gripler, böyle aşırı halsizlikler de yapabiliyor dediler. Yani uzmanlar, tıp doktorları zaten her sene televizyonlara çıkıyor. Klima hastalıkları falan diye doktorlar da konuşuyor. Onun için klima bakımı çok çok mühim. İster en ucuz klima olsun, ister en pahalı klima olsun. Hiçbir klima arkadaşlar havayı temizleyip taze hava vermez. Ki içerideki kirli havayı dışarı atıp dışarıda taze havayı içeri vermez. İstersen 100 bin liralık yani kaliteli bir klima al, istersen 10 bin liralık sistem bu. Ancak kanallı sistemler var büyük. Bu alışveriş merkezlerinde. O da çoğu yapmıyor tabii. Onlarda 3 tane kanal gider böyle boru tavandan. Biri sıcak hava, biri soğuk hava, biri de pardon, bir sıcak soğuk bir kanaldan gider. Bir kanal dışarıdan taze hava basar, bir kanalda içerideki kirli havayı dışarı atar. 3 tane ayrı ayrı kanal yol çekecek. Diyelim ki 400 metre, 1200 metre boru, galvaniz, işçilik falan. Kanallı sistemlerde bu temiz hava olayı, içerideki kirli havayı dışarı atıp dışarıdan taze hava basıp sıcak soğuk olayı var arkadaşlar. Ama hiçbir bu split klimalarda iki parçalı. Split demek iki parçalı klima demek. Klimalarda böyle bir şey yok. Yani içerideki kirli havayı arada klimanız temiz olsa bile arada sırada mesela uzun süre çalışıyorsan klima böyle bir saatte 5 dakika, 3 dakika böyle yarım saatte bir taze hava alması için camı açın. Klima çalışırken problem yok. Taze hava girmesi şart içeri. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Klima artı çok terliyseniz ve çok yakında durmayın. Direkt üstünüze üfletmeyin. Klima en sağlıklı dereceler 24, 23, 25. Yani 23 ile 25 arası ayarlayın. Sağlığınız için en iyi dereceler. Ha, çok soğuğu seviyorsanız 18-27 alırsınız ama bence iyi değil. Sağlıklı derece 23 ile 25 arasıdır. Şeyin hava derecesi. O insan sağlığına fazla zarar vermez, etki yapmaz. Bir de önünde hava filtreleri var arkadaşlar. O hava filtrelerini eğer sık kullanıyorsanız, dükkansa 2 günde bir, evse haftada bir, az kullanıyorsanız 15 günde bir. O hava filtrelerini kimyasal deterjan kullanmadan soğuk suyla veya şey sabunlar, doğal sabun varsa onunla soğuk suyla, sıcak suyla olabilir. Aşırı sıcak değil de sıcak suyla böyle 60-70 derece mikrobu kırılsın. Yani o filtrelerini de böyle şey döküp işte yerleri sildiğiniz veya mikrop öldüren kimyasal şeylerle sürmeyin. O aynı gene ciğerlerinizi alırsınız.
Şöyle de yapılabilir. Mesela mecbur kaldınız diyelim, kimyasalla bakım yaptırdınız. Camları açtınız. O ön filtrelerin oraya bu kolonya 80-90 derece kolonya, limonlu kolonyalardan bol bol sıkın. Gene çalıştırın bu şekilde. Orada daha çabuk kimyasal mikrobu kırmış olur. 90 derecelik alkol limon. O filtrenin oraya oda kokusu, limonlu kolonya sıkarsanız alttan size o kokuyu verir. Evet, klima bakımı çok çok mühim. Her sene klimaya gaz istemez. Kaçak olmadıkça gaz ilavesi. Ama her sene klimaya temizlik, bakım ister. Ama maalesef şimdiki ustalar işin kolayına kaçıp elinde böyle bir fıs fıs içinde kimyasal parlatıcı hemen iç dışı yarım saatte 15 dakikada bitiriyor. Biz bir gün sürerdi, yarım gün en kötü bir klima bakımı bizim yarım gün sürerdi. Şimdi şey yapın, klimanızı söktürüp atölyeye gönderip temizletip o şekilde yaptırın. En sağlıklısı o. Çünkü bizim sistemde yıkayan klimacı kalmadı diye biliyorum. Yani böyle şey yapıp naylonlar işte yıkamaya getirip kovaların içine suları basan, parça şey yapan, bu sistem bakım yapan, uğraşan kalmadı diye biliyorum. Çünkü ben 14 yıl oldu bırakalı ama gene klimacı Dolapdere'de piyasada arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Herkese sağlıklı, bereketli, bol oksijenli, temiz bir yaz sezonu olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Isıtmada da soğutmada da aynı bakım şart. Yani ben soğuğu çalıştırmıyorum, sırf sıcak çalıştırıyorum. İsterim istemezim veya tersini sırf soğuk çalıştırıyorum, sıcak çalıştırmıyorum. 3 ay çalıştırıyorum. Bunlar çok mühim. Hatta bir korona devri geçirdik. Onu da ilave edeyim. Korona döneminde klima açmak yasaklandı biliyorsunuz her yerde. O dediğim sistem işte. Mesela içeride bir kişi grip, nezle veya hastaysa onun nefesini klima emiyor ve size üflüyor. Oradaki 50 kişi, 30 kişi aynı havayı solunca o insanda ne mikrop bakteri varsa, hangi kişi virüs varsa onu siz boğazınızdan ciğerlerinize soluyorsunuz. Ve hastalığı kapıyorsunuz. Onun için klima, ben evde klima var ama yazın bir ay çalıştırıyorum. Klimadan kaçıyorum. En iyi klima doğal klima. Eğer dışarıda temiz havanız varsa, yani cam açtığınızda <laughs> araba gürültüsü, egzoz gürültüsü, insan pisliği şeyi yoksa Temiz bir açtığınız cam doğalsa, yani gürültü, araba, patırtı, pislik yoksa oradaki gelecek hava en doğal, en serin, en sıcak havadır. Tabi yazın aşırı sıcaklarda, nemlerde bir ay ben mecburen de açıyorum. Çocuklar açıyor daha doğrusu. En fazla 2 ay kullanırız. Kışın doğalgaz var. Klima bakımı benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizi sormak istediğiniz bir şey varsa alta yazın arkadaşlar. Cevaplarız. 32 yıllık klimacı olarak bakım çok çok mühim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle yeni videolarda. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Var olun.